End madenine gideceğiz. Şimdi ben buraya SD yazmadan girdim ama uzun sürerdi. SD'nin kodu küçük harflerle robot. Sonra böyle bir ağaçların etrafında ya da bir çukurda doğacaksınız. Uçun. Orada bir tane köy göreceksiniz. Köye gidin. Etrafınıza baktığını görebilirsiniz. Ben bir dalıyorum. Bir dakika arkadaşlar, ışık taşı alayım da görürüm. Nerede ışık taşı? Arkadaşlar bir dakika, ışık taşını göremiyorum. Şurada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle farklı bir blok çıktı. Arkadaşlar bir dakika, şundan içelim, kendimize gelelim be. Nerede o? Ha, şundan. Ha, tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kapı çıkıyor. Bir dakika. Ya arkadaşlar suyu keselim şuradan. Ay, suyu keselim dedik, daha kötü oldu. Ha, şöyle. Arkadaşlar şimdiden bulalım. Arkadaşlar burası çok büyük olduğu için End madeninin nerede olduğunu bilmiyorum. Ay, End'in nerede olduğunu bilmiyorum. Bulacağız mı? Bulacağız. Arkadaşlar her yerde kapı var. Nedense. Arkadaşlar bir tane gerizekalının bir tanesi buraya ne demiş? Arkadaşlar bulduk. Arkadaşlar ama koyulmamış. Neyse şunu 17.0'da olduğum için ben bunları koyabiliyorum. Arkadaşlar hemen koyalım. Arkadaşlar oldu. Uuu. Arkadaşlar kastı, bir dakika. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar şu an çok heyecanlandım. Ender Dragon'u da öldüreceğiz. Çalışalım işte. Ender Dragon'u da öldürmeye çalışacağız. Bir dakika girelim. Arkadaşlar nasıl zart diye çıktı hemen. Oha. Arkadaşlar herhalde yerin dibinde doğduk. Burası neresi lan?
Tövbe. Estağfurullah. Arkadaşlar çıktık yukarı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o ne öyle la? Arkadaşlar. Oha. Bu kim lan? End. Ay End diyorum. Ender Dragon. Arkadaşlar Ender Dragon'u yenmek için eskiden yenmiştim. Şunları patlatın. Şunları patlatın. Arkadaşlar bir dakika. Bunu yenmemiz gerek. Yenene kadar uğraşacağız. Yenene kadar uğraşmak zorundayız. Şimdi ilk önce bir dakika. Şuradaki kapıyı kapatalım, çok gürültü geliyor. Heh. Arkadaşlar bir şundan içelim. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar çabuk bunları kıralım. Arkadaşlar zaten bu Ender Dragon'u öldürmek için büyük kılıç gerekiyor. Büyülü kılıç gerektiği için, büyülü kılıçla çok etki etmediği için şuraya kocaman bir bomba koymamız gerekiyor. Bu zaten aşağı indiğinde patlatacağız onu. Patlattığımızda da arkadaşlar şuna bakın, gölgesi bile çıkıyor. Arkadaşlar bu çok güzel bir video oldu. Bir dakika hemen şunları. Ay yanıyorum. Arkadaşlar ben Creative'de öğreneceğim. Ay öldüreceğim. Çünkü Survivor'da şey yaparsam arkadaşlar Ender Dragon'u öldürdüğünüzde Minecraft yeniden başlıyor diye duydum ama ben bir kere öldürmüştüm, yeniden başlamadı. Sadece böyle bölümler falan silinmiyor. Tek kendi kendine bölümden çıkıyor. Arkadaşlar oldu şimdi. Arkadaşlar böyle kılıç yapalım aşağı inip. Arkadaşlar bunu öldürmek çok zor arkadaşlar. Bakın hiç yerinde durmuyor bu. Arkadaşlar hemen şuralara bomba. Arkadaşlar bir de bu sizin yanınıza geldiğinde direkt bir vurduğu an uçuyorsunuz 2 metre. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. Pislik. Arkadaşlar bombaları yedi gerizekalı. Çakmağı alalım arkadaşlar. Bir de şu elmas kılıcı alalım. Arkadaşlar. Geber.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerinde pembe bir şey var. O canı onun. Arkadaşlar yemeklerini de patlattığımız için arkadaşlar gelecek birazdan, gelmeden biraz bayağı bir. Arkadaşlar gelecek. Geliyor. Arkadaşlar yine bayağı bir canı gitti. Arkadaşlar Ender Dragon'u öldürelim. Bunları ye. Ahmak. Arkadaşlar yanlış zamanda patlattım. Arkadaşlar bir gelmeden bombaları koyayım. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bombaları yiyor bu. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar sürekli şeyim bitiyor. Bu yüzden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ender Dragon canavarların, yani Herobrine gibi canavarların en güçlüsü. Herhalde güçlüsü bilmiyorum. Arkadaşlar Herobrine'i hayatımda hiç görmedim ben. Arkadaşlar çok az bir canı kaldı arkadaşlar. Bir dahakini öldüreceğiz. 3 bomba yeterli arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ölüyor.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi End böyle bir yer. Bir tane de arkadaşlar bu neydi? Ender Dragon'un yumurtası. Bunu kıralım. Daha gelmesin. Arkadaşlar, şuraya ben atlayayım. Gidelim buradan. Gidelim. Arkadaşlar, şimdi neredeyiz biz? Arkadaşlar, bir Minecraft serisinin daha sonuna geldik. Lütfen abone olmayı ya da like atmayı unutmayın. Bir dakika, kapatabilirsem.